Hepinize merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda Android telefonlarda Bluetooth'un kendi kendine açıldığı şikayetleri çok fazla forumlarda yazılmaya başladı. Bunun sebebi bu görmüş olduğunuz ekrandaki Hayat Eve Sığar uygulamasından dolayı son yapılan güncellemeden sonra Bluetooth'u sürekli kendi kendine açıyor. Şu an karşınızda tekrar deniyorum. Bluetooth'u kapattım. Biraz bekliyoruz ve Bluetooth'un tekrar açıldığını göreceğiz. Şu an tekrar açıldı. Hızlıca tekrar Bluetooth menüsünden de göstereyim. Bluetooth'u kapattık. Kendi kendine tekrar açıldığını görüyoruz. Tekrar açıldı. Bunu engel olamıyoruz bir türlü. Bunun en önemli ve en kolay yolu bu uygulamayı kaldırmak. Şu an için bulduğum yöntem bu. Şu an uygulamayı kaldırdık. Evet, uygulama kalktı. Şu an menüyü açarak tekrar göstereyim.
Şaka. Bu.
Bluetooth'u kapattık.
Şaka.
Daha önceki gibi biraz bekliyoruz. Evet, Bluetooth'un açılmadığını görüyoruz. Sorun ortadan kalktı. Son yapılan güncellemeden sonra o Hayat Eve uygu-, Sığar uygulaması Bluetooth'u sürekli açıyor. Bu şekilde silerseniz bu sorun ortadan kalkmış olur. Başka yöntemini bulursam onu da mutlaka videosunu çeker yüklerim. Şimdilik iyi günler.